Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Split. Bugün size LoL'de nasıl dil değiştirebileceğinizi göstereceğim. LoL'de dil değiştirmek, yani dediğim, kastettiğim şeylerden anladınız. LoL Türkçe dışında İngilizce, Çince, Japonca, Korece, ya ne bileyim Almanca, Fransızca, Rusça oynamak için bir yöntem göstereceğim. Bunun için öncelikle yapmanız gereken bir aşama var. Eğer sizde bu yapılıysa bu aşamaya geçebilirsiniz. Burada dosya gezgin seçeneklerine gelip görünüme geliyorsunuz. Ve buradan siz normalde bu tiklidir. Program datayı görmeyenler için. Mesela şöyle bir örnek gösterelim. Şu anda gördüğünüz üzere burada program data dosyası yok. Klasör yok daha doğrusu. Bunu tikleyip uygula dediğinizde program dosyası buraya geliyor. Eğer orası karmaşık gelirse Windows 11 kullanıyorsanız buradan görünüm, göster, gizli öğelerle dosyada uzantılarını açmanızı tavsiye ederim. Bu yine aynı şekilde az önce gösterdiğim yerde biraz bakarsanız bulabilirsiniz bunu da. Buradan program dataya giriyoruz. Riot Games, Metadata, buradan League of Legends.live. Burada aşağıda arkadaşlar League of Legends Live Product Settings var. Buraya gelip bunu açıyorsunuz. Not Data'yı da açabilirsiniz. İlla Visual açmanıza gerek yok. Burada zaten size yani kullanılabilir lokaller verilmiş. Yani kullanılabilir diller verilmiş daha doğrusu. Öyle söyleyelim. Ben de şu an oyun İngilizce. Burası da arkadaşlar sizin bulunduğunuz sunucuyu, yani bulunduğunuz sunucuyu şey yapıyor. Belirliyor diyeyim. Çünkü siz burayı da değiştirdiğinizde oyununuz, yani Türkiye sunucunuz bağlanmayacak ve bağlanmadığı için de hata alacaksınız. Bunu değiştirmeyeceksiniz. Şu aşağıda lokal var sadece. Burada sizde bu arkadaşlar aynı bu şekilde TR TR yazıyor. Burada ENGB yazdığınızda İngilizce olacak. Buradan gene zaten seçenekler var. Bunların hepsi teker teker dil kodları. Ülkeler arasında zaten bunları biliyorsunuzdur. İlk aşama bu arkadaşlar. ENGB yaptıktan sonra oyunumuzun kurulu olduğu dosya yere gideceğiz. Ben de C'de kurulu değil, E'de kurulu. E, Riot Games. LoL'e tekrardan girdikten sonra Game'de miydi? Config'e giriyorsunuz. Burada arkadaşlar League Client Settings, yani telaffuz yanlış olabilir, kusura bakmayın.
Bu dosyayı açıyorsunuz. Ardından burada gene bende ENGB yazıyor lokal olarak. Burası sizin yani bağlı olduğunuz sunucu. Buradaki lokallerde de kayıtlı olduğunu kaydediyor. Normalde bende yoktu. Oyun İngilizce yaptığı zaman da bu buraya kaydoldu. Şimdi burada size gene şu şekilde TR TR yazıyor. Ben size bunun dil kodlarını tekrardan aşağıda vereceğim. Ne olur ne olmaz diye. Bütün karşılıklarında da hangi ülkeler olduğu belli olacak. Lokal DN istediğiniz dil yaptıktan sonra bu az önce gösterdiğim şeyle aynı olması lazım. Yaptıktan sonra oyunu açacağız arkadaşlar. Ve bir yama atacak. Dil dosyalarına indirecek. Burası sizde gene Türkçe olarak gelecek. Burası gayet normal Türkçe gelmesi. Şifre buydu galiba. Aynen. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Buralar gene dediğim gibi Türkçe gelecek. Ve görmüş olduğunuz gibi ben İngilizce ayarlamıştım. Buradan da İngilizce bir şekilde karşımıza geldi. Ben oraya Fransızca ayarlasaydım veyahut da herhangi bir şekilde ayarlasaydım, başka bir dil yapsaydım gene o dil gelecekti. Şu an bu benim ana hesabım değil. TR sunucusu. Zaten bunu patch bittikten sonra ekstra bir video ekleyeceğim. Antrenman modunda olacak o videoda. Yani ping'den falan anlarsınız. Video bu kadardı. Şimdi oyun içerisinde kanıtlamaya geçtikten sonra tekrardan görüşürüz.
İlk defa işliyorum bir şey. Şu an emin olabiliyorum ama bakın görüyorsunuz. Oyun İngilizce. Alabiliyorsunuz. Böyle arkadaşlar. Yani şu an gösterdim. Çok işinize yarar.